Merhabalar dostlarım. Merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizinle baş başayım. Evet dostlar. Şöyle yine geldim o dağın yamacına. Ya geçen çektiğimiz video bir keşif videosu oldu. Burayı tanıma videosu oldu yani, öyle diyelim size. Burayı tanıdık. Bahsettiğim gibi Romalıların eski yaşadığı bir alanmış burası. Tarihi kitaplarında da araştırdım. Evet doğru. Bölgede yaşamışlar Romalılar. Burada da artık en üst tepede herkes biliyor neler olduğunu. Burada genellikle zenginler yaşıyormuş. Fakirler de bu dağın yamacına doğru dağılıyormuş dostlar. Evet, inanırım ki like atacaksınız. Her seferinde söylüyorum. Kusura kalmayın ama like atın. Like atın ki benim hoşuma gitsin. Benim hoşuma gitti mi ben de hevesle devam edeyim değil mi videolarıma? Evet, yine buradayız. Bu sefer geçenki gittiğim yolun tam tersini gideceğim. Arka taraftan dolanacağım. Çok da lafı uzatmayacağım. O büyük kayalara ulaşım yok. Yani anca yukarıdan aşağıya tırmanırsınız. Ama dediğim gibi biz dağ keçisi gibiyiz ama dağ keçisi değiliz. O yüzden orası kaldı. Ve e, devamı artık oranın alt taraftan size bir çekersem çekebilirim. Ama o kayalar değil. Asıl önemli olan aha burası. Aha burası. Yani burası var ya, şurası. Buralarda saklı gizli. Yani bu. Dostlar sizi seviyorum. Like atın, abone olun. Birazdan görüşürüz. İlerleyeyim. İlk önüme çıkan kayalarda size açacağım. Tamam mı dostlar? Haydi bakalım. Evet, merhaba dostlar. Geri geldik. Bakın şu kayayı gördüm. Çok ilgimi çekti. Yani görüyor musunuz? Şöyle bir bakalım beraber. Bu kayaya şunu bir kıralım. Şöyle. Bakın. Şurayı falan görüyor musunuz? Yani şurayı falan. Kaya bir değişik, ilginç duruyor. Şu acayip duruyor şurası. Ama kasa değil. Şurası. Bakın. Böylece bir anda ağacın dibinde bir kaya. Şurasını göstereyim. Şuralar sanki işaret gibi duruyor. Ve şurası çok ilgimi çekti bakın. Ağacın dibi sanki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Ama lakin böylece bakın aşağıya da gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dehşet yani. Bu kaya da böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim size. Biz de burada dağ keçisi gibi tırmanıyoruz işte. Bakın burada da yine ağaç kayanın üstüne çıkmış.
Bakın. Sanki şu şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Bakın. Devam da ediyor dostlar. Evet. Biz yine biraz daha devam edelim. Her gördüğümüz işaret de yani işaret olacak diye bir şey değil. Bunlar işaret değil şimdi yarar. Ama şuralar çok ilginç bakın. Görüyor musunuz nasıl giriyor içine? İlginç. İlginç. Ama değil. Evet, yine başladık bakalım. Bakın. Allah Allah. Şuna bakın. Bu ne ya? Kim koymuş bunu böyle? Allah Allah. Evet. Evet. İlginç. Şuraya bakın. Nasıl bir yer? Evet. Bak. Değil. Burası öyle gözüküyor ama şahane de duruyor yani ha. Hem de gizlenecek bir yer. Devam edelim. Ayrıca devam ediyor. Bu arada da yani tehlikeli bir yerdeyim yine ya. Çok tehlikeli bir yerdeyim. Şuraya bakın. Aşağıya gidersek cımbırlap gittik. Bir video uğruna bok yoluna gitti Niyazi derler o zaman. Evet. Devam edelim. Bak burada da bir kaya var. Görüyor musunuz şurayı? Kayaya bakın. Şöyle. Alt kısmına. Siz de izleyin yani. Yavaş yavaş çekmeye çalışıyorum. İzleyin ve bakın. Bir şeyler görebiliyorsanız kayanın içine böyle gidiyor. Yani. Ama acayip yosun tutmuş buralar. Devam edelim. Bakın burada da var. Aha, şu bir kapağa benzemiyor mu dostlar? Şöyle. Şu sanki değil ya. Değil. Şuraya bakın. Şöyle şurası kapak gibi duruyor. Ama değil ya. Ha? Ne dersiniz? Değil ya. Bizim asıl amacımız bunlar değil ya. Bunlar bu kadar da olamaz ya. Şöyle bakın siz de böylece devam ediyor. <clears throat> Bizim asıl niyetimiz buralar değil. Asıl niyetimiz bu gördüğümüz bu kayalar bunlar değil yani.
Asıl benim niyetim <clears throat> büyük kayalar. Oraya da devam edelim bakalım. Evet. Ben arada bir nefes nefese de kalıyoruz yani. Ne kadar da sporcu da olsak <laughs> bazen dayanamıyoruz. Ama ben de şaşırdım ya, şimdi tam olarak ilerliyoruz ama nereye doğru ilerliyoruz onu da bilemedim ha. Bakın. Böyle ilerliyoruz. Karşıda bir tane tümsek gibi bir yer var. Buralar böyle. Ve dostlar, burada şuraya bakın ya, vallahi nefes nefese kaldım ha. Gerçekten nefes nefese kaldım. Arkadaşlar şuraya bakın. Burası çok ilgimi çekti benim. O diğer kayalar <clears throat> bakın şu alt tarafta. Şu alt tarafta o diğer yerden, yani arabayla geçerken caddeden gördüğüm kayalar o tarafta. Ama asıl bence önemli nokta burası. Çünkü burası tam üst taraf ve burada çok ilginç ilginç kayalar var. Bakın şunlara arkadaşlar. Yani gelin şunlara bakın ya. Yani ne bileyim. Çok ilginç. Evet, biz bir devam edelim. Bu arada oh, şöyle bir devam edelim bakın. Ah, hadi bakalım. Bakın dostlar. Şuradan aşağıdan böyle ağacı da kırmadan devam edelim. Bakın. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Elimize bir çatı alalım biz. Sağlam bir şey olsun. Sağlam bir çatı olsun. Şuraya. Bakın şuraya falan. Görüyor musunuz? Ne alsak çürümüş dostlar. Bakın. Şuraya. Şuralara. Sanki aşağıya doğru bir giden yine bir mahzen gibi bir yer yani. Ve böylece devam ediyor. Hadi devam edelim. Sürünüyoruz tabii bu arada. Buradan geçmek için takıldık. Yine biz bir çötümüzü değiştirelim. Biraz da sağlam bir şey alalım. Şu fena değil işte. Bakın. Bakın arkadaşlar. Allah aşkına. Yani incir, incin top oynuyor yani. Şuralarda falan eski insan tam işte saklanacak yerler. E biliyorsunuz Romalıların yaşadığı yerler yani burası.
Hadi bakalım. Çantayı yine değiştireyim ben. Şu, evet. Bakın. Dostlar. İleriden zoom ediyorum. Görüyor musunuz? Çok iyicene de yosun tutmuş ama ağaçlardan kayanın üstünden çıkmış dostlar. Şu da çok ilginç ya. Bakın. Sanki Allah Allah. Bakın. İlginç. Evet. Kayanın sanki şurası ayrı bir dünya. Şurası. Bakın mesela şu. Sanki kapak gibi duruyorlar. Şurası sanki ayrı bir dünya gibi duruyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz ne kadar çabuk kıpranıyor. Görüyor musunuz değil mi? Bakın görmüyorsunuz tabii, göstermiyorsun de. Bakın. Evet, biz buraya yani burası zaten gerçekten ilgimi çekti. Bakın. Yosunlar da dökülüyor. Ne dersiniz ya, buraya bir çekici çıkaralım vuralım mı? Hadi bakalım. Bir deneyelim şansımız ya. Bir deneyelim bakalım. Yani büyük pointer'ım, büyük dedektörü taşımıyorum arkadaşlar yanımda ben ya. Yani büyük dedektör olayı anca ve anca gerçekten kaliteli bir dedektör olmanız lazım. O da yirmi milyar yirmi beş bin lira parayı koymanız lazım masaya. Yoksa öyle iki bin üç bin liralık dedektörlerle kaya da affedersin. Yani böyle ilginç bir yer. Bakın. Bir daha göstereyim. Öyle. Şahane bir yer. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl yüksek bir yer. Yüksek bir yer. Çok ilginç bir yer. Bakın şu kayadan çok şüphelendim ben. Şimdi açık ve net o yüzden buraya doğru yönlendim. Ve bu kayanın şu tarafını yıkacağım ben ya. Yıkacağım arkadaşlar. Yıkacağım ya, ne olursa olsun ya. Yine de bir pinpointer'ımızda deneyelim. Bir ses seda alabilecek miyiz? Alabilir miyiz? Nasıl gidiyor içeriye? Görüyor musunuz? Gidiyor yani.
Bir ses seda alamadık. Ama illa da ses alacağız diye bir durum yok. Biz bir şansımızı deneyelim ha. Hadi bakalım. Hani bizim güzel çekicimiz burada. Öyle bir sağa bir sol bakalım. Aman bismillah. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakın arkadaşlar. Nasıl dökülüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Allah Allah. Allah Allah. Gördünüz mü? Beraber açalım burayı arkadaşlar. Ben size dedim ya. Burası ilginç duruyor. Ah, bakın kendi kendine dökülüyor. Görüyorsunuz değil mi? Dur, bir nerede? Burada açtıktan sonra burada bakalım. Toprağa bakın arkadaşlar. Gerçekten toprağa bakın. Burada bir şey yok, devam. Bakın arkadaşlar. Bu ne? Hadi lan. Aha, bakın arkadaşlar. Burası ilginç. Ben size demedim mi? Bu taraf sanki iyi bir sikindirik var diye. Orada. Allah Allah. Şuraya bakın arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Heyecan yaptım ha. Şurayı gördünüz mü? Arkadaşlar. Bakın. Allah Allah, pointer nerede? Pointer nerede? Aha, bakın arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada bir şey gizlenmiş. Zaten hepten belli. Durun bakalım. Şunu bir kapatalım. Allah Allah. Burada ne var? Arkadaşlar elimizi sokalım ya biz bir. Bakın siz de görün. Bakın. Nerede bu ya? Allah Allah. Aha. Bakın. Aha. Bakın arkadaşlar. Bakın. Allah Allah. Allah Allah. Bakın. Görüyor musunuz?
Şuraya bakın. Vallahi elim ayağım titredi. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bu nedir ya? Görüyor musunuz? Vallahi elim ayağım titredi. Ne yapacağımı şaşırdım. Sağ solumuza bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar zaten acayip açıldı ya. Allah Allah. Allah Allah. Bu nedir ya? Bakın arkadaşlar. Bu nedir ya? Arkadaşlar birazdan bakarız. Ne olduğunu görürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bakın burada da var. Bakın. Burada da var. Allah Allah. Zaten bakın şu toprağa bakın ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bir tane de burada var. Dur dur dur. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Bak bak bak. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar altın ha. Biz gerçekten <laughs> voleyi vurduk yani. Ses de çıkaramıyorum ha korkumdan. Tövbe estağfurullah, şöyle koyalım. Pointer pointer pointer. Arkadaşlar burada daha var. Arkadaşlar burada daha var. Vah, bakın. Bakın bakın. Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Bakın. Allah Allah. Uf, dört oldu arkadaşlar. Dört oldu yani.
Aa, bir bakın şuna. Arkadaşlar zaten bir lehim gibi bir şey içindeydi yani. Allah Allah. Elimizde çamur oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın arkadaşlar. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Nasıl parlıyor, parıl parıl. Elimizi bir şuraya bir silelim. Sağa sola değil, şuraya silelim. Dua ananın verdiği hikmetlere silelim. Şimdi tabii ki şimdiden gelecek yorumları biliyorum. Ne diyecekler? Onca yıl onun içinde kalmış. Kararmamış mı? Oksitlenmemiş mi? Dostlar, altın oksitlenmez. Altının yanında metal bir parça bir şey olursa o zaman altın siyahlanır, oksitlenmez. Bakın. Bakın dostlar. Bunun ne olduğunu siz benden daha çok iyi anlarsınız. Bakın arkadaşlar. Bakın. Burada bu kuzucuktan, kuzucuklardan beş adet var arkadaşlar. Yani gördünüz mü? İşte budur arkadaşlar. İşte budur. Ben şimdi şöyle bir kapak resmi alayım. Yakışır yani. Yakışır. Yakışır. Yakışır böyle bir kapak resmimiz. Yakışır. Kasayı da çekelim. Biraz da zoom edelim. Şu şekilde bir şey alalım sizinle beraber. Ama çekiçle gözüksün ya. Şöyle. Allah bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Herhalde oraya vurduk bu sefer ha. Dostlar. Bu sefer herhalde orayı vurduk. Bakın. Evet. İşte. İşte bu. Evet dostlar. Ben şunları hemen bir çantaya atayım. Elimiz ayağımız birbirine karışmadan paracıkları da alalım. Bunlar Roma sikkesi. Belli bir şey.
Belli bir durum. Roma sikkesi kardeşler. Üstünde tarih marih de yazıyor. Ama beni izleyen, takip eden dostlara ben bunları eve gidip temizleyip size göstereceğimi bilirsiniz dostlar. Bilirsiniz. Hayırın görüşürüz diyeceğim ama bir daha şöyle bir son olarak geldiğimiz yeri size bir göstereyim. Yani geldiğimiz yer burası. Tam olarak işte buradayız dostlar. Uf, çok fena heyecan bastı beni ya. Tüylerim diken diken oldu. Acayip bir durum oldu. Bilmiyorum yani. Şimdiki hayırlısı. Çantamızı alalım. Bunu cebimize koydum. Tek elle çalışıyorum abi de. Kafama takacak şeyi sipariş verdim. Yolda inşallah yakında gelecek. Ve, ve hep beraber biz bunu göreceğiz dostlar. İşte burada. Bir daha şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. Açtığımız yer burası. Bakın tam şurası. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Zaten zaten belli ya. Arkadaşlar bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Adam burayı kesmiş. Alt tarafa sağlam bir kaya yerleştirmiş. Şuraya bakın. Bakın. Görün bakın. Yani şaka değil. Alın size bu kasa. Bu, bu şaka değil. Görüyor musunuz? Bakın bunu da burasını kesmiş. Tabi zamanla bu kaymış. Üst tarafa yığma yapmış. Taşlarla. Bakın bu taşların hepsi çıkıyor. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben buraya bir ara bir daha gelirim. Bakın. İnanmıyorsunuz. Şuraya bakın. Elim girecek ya. Şuraya bakın. Bakın bunun üstünü alayım ben bir de. Bakın görün. Arkadaşlar şaka değil. Bakın görün. Alın. Bakın. Kayanın üstü. Böyle. Yani biz koyduk, biz yettik. Bakın görün. Görüyor musunuz? Tek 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 tek. Yığma yani. Allah'ım ya Rabbim. Bakın kendisi geliyor. Taşların kendisi geliyor. Elimle çıkarıyorum yani. Görüyor musunuz? Böyle. Adam buraya yığmış. Aha buraya. Aha bu. Aha bu. <laughs> İşte bu arkadaşlar. İşte bu yani. Kendimden geçtim şu an. Evet dostlar. Şöyle bir kaçalım biz buradan. Artık nasıl olacak? Nasıl gidecek? Onu da bilmiyorum. Evet dostlar şurada bu videomu sonlandırmak istiyorum.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi Treasure Hunter yine iş başındaydı. Treasure Hunter Türkçesi hazine avcısı. Hazine avcısı diyelim dostlar. Hazine avcısı yine iş başındaydı dostlar. Ve şahane, bence şahane yani. Şu muhteşem bir şey oldu ya, bu muhteşem ya. beş adet bence altın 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 ya onlar. Altın altın Roma sikkesi bulduk dostlar. Süper. Gördüğünüz gibi. Evet. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu kadar güzel bir yere geldiğim için de çok memnunum. Sizinle paylaşabildiğim için daha da memnunum. Ve artık inşallah sizler de memnunsunuzdur. Bunu videomda like atarak, beğenerek, abone olarak gösterirsiniz. Like atın dostlar, ellerime bakın ya. <laughs> Pislik herif. Like atın dostlar. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler. Treasure Hunter.